Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aras bugün, bugün arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Asphalt'ta seksen beş bin T L harcayacağım. Har seksen beş bin yüz otuz üç bin lira harcayacağım. Bekle, öyle, öyle deyince çok uzun oluyor. seksen dört bin lira harcayacağım deyince daha kısa oluyor, daha güzel oluyor. <laughs> Bir türlü uzuyor. Tamam, evet arkadaşlar. Boş yapmayalım. Hemen başlayalım yani harcamaya. Harcama harcamadan önce tam seksen beş bin yapayım ve öyle harcayayım. Arkadaşlar ben turnuvalarda kastım bunu. Düellolarda, turnuva değil, düello tam iyice tam söyleyelim. Düellolarda kastım ben bu parayı. Sevmediğimi söylemiştim düelloları. Sevmiyorum ama yani arkadaşlar para, para için yapmalıyım bence. Böyle daha eğlenceli oluyor ama çok az para veriyor arkadaşlar. bin lira veriyor. Bunu yapınca dört bin lira. dört katı. Hop. Şöyle ben hop diye drift yapayım. Evet şöyle. Bak kaç saf dışı yaptım. Lan oğlum. Allah. Lan drift yaparken çarptım ya. <clears throat> Neyse ben onları geçerim zaten. Altıncı olabilirim. Yani ama şimdi hepsini geçeceğim. Eminim. Çok yani ben eminim. Yuh, Allah lan oğlum üstüme geliyor ama bu benim. Dümdüz gel, dümdüz gitseydi çarpmayacaktım. Düz gitmiyor ki. Kıl payı. Tamam azıcık driftimizi dağıttık. Ya abi bak vallahi ben oynamayacağım şimdi. Ben de baştan başlayacağım ama böyle. Olmaz yani. <clears throat> Evet. Bakın arkadaşlar şimdi ben nasıl oynayayım. Şimdi işte gerçek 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 oynayışımı oynayacağım size beraber. Bakın izleyin. Evet. Hadi bakalım. Şimdi işte gerçeğimi oynayacağım ben. Evet şimdi işte izleyin beni. Evet adamlar saf dışı kalsın. Şöyle azıcık hızlanalım. Şu iki tane, evet bakın arkadaşlar ben işte benim iyi oynayışım bu şekil. Hoppa tak, iki takla olur mu? İki takla olur mu? Ah bir takla oldu olsun. Çok uçtum. beş saniye uçtum. Abi abi geçti beni ya. Çok uçtum ya değil mi? Şimdi bir saf dışı bırakabilir miyim? Aa saf dışı. Abi ben de saf dışı oldum.
Parmağım çok kötü kaşınıyor. Dişimle onu kaşıyorum. Havadayken saf dışı bıraktım adamı ya. Hiç, hiç öyle, öyle zaman kaybedemem. Ben böyle böyle zaman kaybetmek istiyorum. Takla takla. Atarak. Evet evet evet. Oo, iki takla. Oo, çok iyi. Finish'e çok az kaldı. Onun için ben geçmem lazım buna. Şöyle ikinci bir şaf, saf dışı bırakalım. Bir, hadi birinciyi de geçelim. Buradan ben hızlıca şöyle döneyim. Abi araba çıkmasın önüme ya. Hiç driftle uğraşamam abi. Hemen ben birinci olmam lazım. Bas gaza Aras, bas gaza. Yeah, birinciyim. Evet, düz virgül iki. Ha. Hadi bakayım. Bakın arkadaşlar, ben ne dedim ilk, ilk başta? Şimdi gerçek oynayacağım dedim. bin iki yüz lira topladık. Evet arkadaşlar, şu anda seksen, seksen beş bin lira topladım. Evet, bunlarla arabalar alacağız. Aa, bunu da alayım mı? Yok be. Chevrolet. Aa, on bin lira biriktirip bunu alacaktım ben ya. Hayalini kurmuştum. Ama neyse, boşver. Hayalime sıçayım. Ne alalım, ne alalım? Be, be, ben araba almak istemiyorum aslında. Yok ya, kötü arabalar şunlardan alalım. Chevrolet Camaro. Chevrolet Camaro aldık. Bunu almayacağım. Başka, başka alınacak araba var mı? Al bunu. Audi aldık. Sen, seni de alalım o zaman. Cadillac. Neyse, arabalara gitmeye gerek yok.
Bunu modifiye edelim arkadaşlar. Üst hız. Üst hız. Üst hız. Ah. Yok, modifiye yapmayacağım artık. Boyayayım şunu bir. Siyah güzel. Of, siyah ne güzel gitti be. Şunu da birazcık modifiye. Tamam, basabiliyoruz. Bir tane. Üst hız yeterli. Evet yetti, tamam yetti. Evet arkadaşlar, bir duello atak. Meydan okuyalım. Hmm, kime? Şu at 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 adama bir şey yapalım. Üf, arabalara bak be. Arabalara bak be. Evet arkadaşlar, daha çok Asphalt sekiz video gelmesini istiyorsanız bu videoya iki izleme. iki bence yeterli. Seviyeli bir şekilde bırakalım. Sen öne geç, öne geç. Ben şimdi seni bir ağlatacağım da görsen. Bir düz virgül yapak ya. Hii, lan oğlum düz virgül yapamadım. Hocam ben saymam, iyi baştan başladım. Bana ne? Ben yarıştan ayrılıyorum. Düz virgül, düz virgül yapacağım niye kaybettim ya. Biletim dolmuş. E bu ne oğlum? Tamam neyse arkadaşlar. Duello yapmayalım o zaman, ne yapalım? Abi benim Renault Diesel almam lazım. Yok oğlum, bunu alamam ben. Bu ne kadar? Aa, bunu da alamam. Ya bunu da alamam. Ford Mustang. Güzel arabaya benziyor ama alamam ya. Hmm. Of, bu çok güzel. Bu en iyisi. Renault Desert. Ben, ben hangisini seçeyim arkadaşlar? Mini Cooper mı? Bu mu? Bence bu. Hadi Mini Cooper seçiyorum lan. Hadi bakalım yenebileceğim mi? Şaka oğlum şaka, Mini Cooper olur mu ya? Bana ne oğlum, ben Alfa Romeo Mito Gıda seçiyorum. Adam beni Alfa Romeo ile tokat, tokatlar.
Evet arkadaşlar. One, two, three, go. Three, two, one, go. Unna, vakama, unna. Neyse karıştırmayalım orada. Lan yürü git. Lan ben aldım işte onu, gerizekalı seni. Hadi bakayım. Keltoş ananın avı. Ananın avı. Aa, bak arkadaşlar, ananın avı dedim. Bak küfür etmedim. Ananın avı. Avı. Lan köpek saldırısı var, benim bakmam lazım. Arkadaşlar köpeğin bacağını ısırmışlar. Oh iyi olmuş. Neden iyi olmuş? Çünkü o, o köpek beni ikide bir kovalıyordu. Vallahi arkadaşlar bir keresinde tam bacağımı kapıyordu. Bir adam, yaşlı bir yaşlı bir adam bana yardım etti. Bastonuyla vurdu, vurdu arkadaşlar o köpeği. İttirdi yani. Pek vurmadı, vurmadı, vurmadı da. Yani vallahi arkadaşlar ya. İyi olmamış yine onun, iyi olmadı. İyi değil de yani yine de hayvan o da yani arkadaşlar. Yani beni ısırıyordu ya vallahi. Bir takla. Buradan da bir taklamız yok mu be? Var bence. Üf, buradan da bir takla. Of, iki takla mı? Yok, bir takla. Toplam on dakika on dakika uçuş süresi. Oo, yüksekten uçan. Hey! Taklacı, taklacı ne zaman gelecek? Taklacı. <laughs> Ben takla atıyorum bir sürü. Ama üçlü takla. Oha, üçlü takla yaptım be. Oha, adam benim Mini Cooper'la geçiyor. Tebrik ederim lan, ben iki saattir takla çekiyorum. Takla çekiyorum sana. Vallahi ne öldürürüm ha. Kendini kaşınma. Winna winna wakama inna asika hunna wakama waka wakama şebunna asika hun Allah. Neyse yeter. Çok drift attık. Inna wakama inna asika hunna wakama waka wakama şebunna wakama hun. Geçiliyor muyuz? Geçildik, tamam. Ben geçerim onu ya. Mini Cooper. Kötü bence. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya. Ya hayır abi ya. Of. Öf. Sinir oldum.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda o kadar. Ben beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.